Nasıl gider bilmiyorum. Ben şöyle bir şuraya yaslansam ya.
Yaslan. Yastığı koydum bak oraya yaslan.
Tanıdık geldi mi?
Bana geldi yani. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Hadi.
Oh. İyi gelemiyorum ya.
Duruyor, şu tarafa geçtim yani.
Kim bakıp duruyor?
Kim olacak?
Kim? Ha.
Sen böyle dur, kapat ön, önünü kapat.
Güzel, güzel bir mantıklı cevap yani. Mantıklı bir cevap.
Bir şey soracağım. Benim şeyim nerede? Aa, boynumdaymış.
Aa, annen.
Başka yiyecek bir şey kalmadı zaten evde.
Çok güzel.
Ya. Anne. Anne. Anne.
Burası iyi oldu ya.
Eşek.
Az önce çeneme biri geçirdi, bir geçirdi, hala böyle kıtır kıtır ediyor çenem.
Senin bileğin ağrımıyor muydu? Benim ağrıyor şu anda. Ha, evet. Ben.
Kim nasıl baksın?
Mesaj geldi.
Bir kişi baksın. Bence de ondan sonra.
Dınının, dınının dın dın.
Kilim bir tane var abi, el örmesi. Ne?
Hepiniz hazır orada.
Biz ikimiz tıkılı. Sağ ol. Teşekkür ederim. Yavaş gidelim ya.
İşletelim, trolleyelim mi?
Evet, problem ne yaptın ne diye.
Herkes bir dakika içinde ana kapının orada bulsun.
Hayır. Evin içinde bir şey sakladılar. Bunu bulmamız gerekiyor. Herkes öyle. <laughs> Çok güzel olmaz mı? Herkes evin içinde bir şey arayacak. Kızlar çok mu trolleriz?
Yani kızı kızım benim umurumda değil de.
Ben ben olsam kızmam yani.
Yani uğraşacaklar bir ton.
O zaman başka bir şey troll.
Daha az kişi kaldığımızda yapalım.
Ben eğlenirdim ama.
<laughs> Aa, nasıl iddialı yalnız. <laughs>
Ha. Çıkabilirsiniz hadi.
Gülşen görüşme odasına.
Çık.
Gülşen görüşme odası.
Çıkabilirsiniz diyor.
Herkes çıkabilir. Gülşen görüşme odasına.
Evet.
Hadi devam. Devam.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Yeterince ısındık zaten. Hadi gidelim.
Fena olmaz mıydı? Fena olmaz mıydı?
Ne olmaz mı?
Onu söyleme kimseye, bir gün bence yapılabilir bu.
Yapacağız canım, yaparız.
Ne yapacağız ya?
Biz ne yapacaktık biliyor musun? Evin
Oldu, abajurda da bir şey var. Gülen surat gibi. Ne oldu?
Uyuyor.
Yukarıya aslında.
Uyusun adam.
Sen nasıl olsa salonda yatacaksın artık. Sen boş ver, ne takılıyorsun?
Biraz ceviz, ceviz atabilir miyim ağzıma?
Televizyonu tamir ettiler bence. Cebüs.